Erkek ve kadının tesettürü. Örtünmenin amacı başkasının bakışlarından korunmak ve ırzı, meşru olmayan cinsel isteklerden sakınmaktır. Ayette şöyle buyrulur: Mümin erkeklere söyle, gözlerini sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu kendileri için daha temizdir. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Zinet yerlerini açmasınlar. Bunlardan kendiliğinden görünen kısmı müstesnadır. Başörtülerini omuzlarının üstüne koysunlar. Gizleyecekleri zinetleri bilinsin diye ayaklarını da vurmasınlar. Ey müminler! Hepiniz Allah'a tevbe edin. Böylece korktuğunuzdan emin, umduğunuza nail olasınız. Said bin Cübeyr, Abdullah bin Abbas radıyallahu anhum ecmain ve benzeri alimlerse burada zikredilen kendiliğinden görünen kısım, yani görünmesi zaruri olan yerlerden maksadın, sürmenin görüldüğü yüz, kına, yüzük ve bileziklerin görüldüğü eller olduğunu söylemişlerdir. Bu görüşü destekleyen mürsel bir hadisi şerifte şunlar zikredilmektedir. Halid bin Düreyk rahmetullahi aleyh diyor ki, Ayşe radıyallahu anhadan şunları söylediği rivayet edilmiştir. Bir gün Ebu Bekir'in kızı Esma, kız kardeşim, üzerinde bulunan ince bir elbiseyle Resulullah'ın yanına girdi. Resulullah ondan yüz çevirdi ve ona şöyle dedi: Ey Esma! Kadın adet görme çağına varınca onun ancak şurası ve şurası görülebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle derken yüzünü ve ellerini işaret etti. Kadınların yüzleriyle ellerinden başka, sarkan saçları dahil bütün bedenleri avrettir. Erkeklerde ise durum farklıdır. Hadiste, erkeğin avret yeri göbeği ile diz kapağı arasıdır buyurulmuştur. Diz kapağı avret yerindendir. Mümin kimse kendisine haram kılınan bir şeye bakamaz. Şayet iradesi dışında haram olan bir şeyi görürse, derhal gözünü ondan çevirmekle mükelleftir. Ebu Cafer Muhammed bin Cerir et-Taberi, Taberi Tefsiri, Cilt 6, sayfa 140-145, 28 Ağustos Mevlana Takvimi.